Merhaba sevgili Feygocular. Ee, bu nasıl oyun arkadaş ee, serisinin aslında seri değil. Bir saniye, bir saniye. Aslında seri değil. Ee, her neyse, bu video grubunun, video grubu da olmadı. Her neyse, boş verin. Siz demek istediğimi anladınız. Çünkü seri olsaydı benim için bir şey olacaktı. Yani hım her salı bölüm çekmeliyim. İşte beş videodan sonra bunu çekmeliyim falan. Kafama esince çekiyorum veya işte öylesine çekiyorum işte. Ben bu oyunu geçerim arkadaş gibi veya onun gibi işte. Bu nasıl, bu nasıl oyun arkadaş? Ee, seri olsun aman sizi mi kıracağım ya? Sizi mi kıracağım ya? Sizden kıymetli mi? Her neyse işte Flappy Bird oynamıştım en son. Ee, onun yorumlarına bakarken bu oyunu önermiş bir arkadaş. Ee, ondan sonra dedim bu oyunu oynamalıyım dedim. Çünkü en kolay ulaşılabilen oyun buydu. Ee, daha bir sürü güzel oyunlar önermişsiniz. Umarım zaman bulursam onlara da bakabilirim. Ya, umarım onlara da bakabilirim. Ee, şimdi bu oyunun amacı to- Toilet Success. Ne? Access Card mı? İğrenç, tamam, eriyorum. Ee, yani tuvalete... Şimdi tuvalet deyince aklımıza ne geliyor? Tuvalet kağıdı, e, şey, taharet musluğu, tuvalet fırçası. Tuvalet deyince aklımıza bok gelmeli arkadaşlar. O kahverengi besinlerin oksitleşmiş kalıntısı. Her neyse. E, oyun amacı klozete ulaşıp sıçmak. Bakalım ne kadar başarılı olacağız. Ben böyle bir iki bölüm oynadım. Birazını oynadım. Şimdi karakterimizin e, şu alt kısımdaki şeyi dolunca sıçıyor böyle. Kahverengi boklar böyle fışkırtıyor her yere. E, mesela böyle garip grup şeyler ayarlamışlar. Direkt sıçtım. Next level diyoruz. Kardeşimden önce sıçmalıyım. <laughs> Evet. Ya oyun böyle basit bir platform oyunu gibi gözüküyor. Ha, burada geri dönmemiz gerekiyor. Geriden sıçıyoruz. Tabii sonra zorlaşıyor. Ya bu nasıl oyun arkadaş serisinde hep şey oyunları çekmiyorum. Ee, başarısız oyunları çekmiyorum. Böyle troll oyunları falan da çekeceğim arada. Zaten adı üstünde. Bu nasıl oyun arkadaş dediğimiz oyunlar. Buraya nasıl ulaşacağım? E abi. Ya bunun bir taktiği yok mudur? Eğer bir engel varsa ben de e, sabah görevimi yapmak için ilerlemeliyim diyor. E abi ilerleyemiyorsun. Sıçıyoruz. Sıçma. Oha, sıçınca baştan başlatıyor. Oha, buldum. Adamlar gizli yol yapmış abi sıçmak için ya. Stairway to toilet. Next level. İlk defa bu kadar ilerledim.
Çünkü sıçma iç çamaşırları bayağı utanç verici diyor. Bakalım bitirebilecek miyiz? Nasıl geçeceğiz? Bence buradan. Buradan geçemeyiz. Mouse'u kullan. Mouse'u kullan ha. Mouse'u kullanınca ne oluyor? Oha. Evet. Böyle bulmaca tarzı oyunları e, genelde kanala çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü sıkıcı oluyor işte. Böyle zeka yoruyorsun. Falan zeka yoruyorsunuz. Saçma. E abi ne yapacak? Hadi evlat. Hadi. Aa, tam ucunda abi. A, a. Oğlum bu ne? Denenmedik bir yol diyor. Hadi. Armor Games'te böyle bir oyun vardı. Böyle bir tane fili falan oynatıyorduk. Ona benzemiş. Bu ne oğlum? Push diyor. Oğlum bu ne lan? Push. Push. Ne push mu? Ya of. İğrençsin, senden iğreniyorum. Oğlum hadi push yapıyorum. Push yapıyorum. Senin sıçacağın tuvaleti de, senin sıçacağın tuvaleti de, klozetin de, tuvalet kağıdının da sıçtırtmadan git buradan liseli. Hadi ya, sıçmam lazım. Little push diyor. Little pushed. Little pushed, sıç artık, sıç. Allah'ını seviyorsan sıç ya. Hiçbir şey yapmayacağım ha. Sıç ya. Ya illa walkthrough'lara mı bakayım? Bunu mu istiyorsun he? Bunu mu istiyorsun ya? Be- bana böyle oyunlar önermeyin. Kafayı yiyorum arkadaş ya. Sıçsana ya. Push ne, push ne, push ne ya? Sıçar mısın artık kardeşim? Nereye tıklamam gerekiyor? Oha. Ben bir dahiyim. Çaktırmayın, walkthrough'lara baktı. <laughs> Next level oç. Diyor ki işte bir daha bu lanet kokuyu lanet şey olma, olmaması için her şeyi kullanırım diyor. Hadi kutuya şey yap lan, az kaldı, çok sıçacaksın. Tamam adamsan. Adamsan. İğrencim. Bir şeyleri yok etmem gerekiyor falan diyor. E çabuk çabuk çabuk. Çabuk, kapıya dayandı. Viyana'ya dayandı. Çabuk sıçmamız lazım. Çabuk. Aa, sıçamadım. Çabuk koş koş koş. Next level. Utanmamak için cesur olmalıyım diyor. Yani şimdi cesur olmakla ne alakası? Ananı. Vay. Ya oha. Oha, adamlar görünmez şey yapmış. Çabuk koş. Koş sıç, koş koş. Koş evladım.
Bu ne lan? Oğlum sıradan çekilin, sıçacağım lan. Altıma yapıyorum lan. Çekilsene oç. Disappear lan, disappear. Bekleyemiyorum, çekil, ne, ne orada duruyorsun? Adam tuvalette krallık kurmuş, Game of Thrones setini kurmuş. Lan çekil, sıçmam gerekiyor. Ben ezeyim mi lan sizi? Koş evladım. Koş lan koş, ez şunları. Oğlum yukarı çıkacaksın alt tarafı, geri zekalı. Çabuk. Ya ne yaptın sen? Ya of. Hadi başarabiliriz. Açılın lan, açılın lan. Büyük. Normalde... Oğlum neden sıçtın? Allah Allah, spastik misin oğlum? Şeyde olmamıştı. Hadi çabuk çabuk yol ver. Başarı. Next level. Ha. Çekmek. Oha. Ha ha ha. Next level. Tıklama sosu. Tıklama sosu ne abi? Başımdaki tıklama sesi bana artık yardımcı olamıyor diyor. E ne alaka? Çok basit. Kombinasyon yapmalıyım diyor. Sıçtı işte adamcağız ya. Kanka neyin kombinasyonunu yapacağım? Bana da söylersen ben de yardımcı olabilirim belki. Ha şuradan ittirebiliriz. Ha bütün bölümlerdeki şeylerin kombinasyonu, adamsın. Şuradan da çıkarız, sıçarız. Başarı. Görünmez şeyler koymuşlar. Tamam, adamsınız. Bu ne oğlum? Böyle zıplarım. Yeah. Next level. Tamam tamam, adamsın adamsın. Koş evlat koş. Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Benim küçük kahverengi arkadaşım geliyor diyor. Tuvalete ulaşmak için daha iyi bir yol olmalı diyor. Ya yukarıdandı ya, bak ben buldum taktiği. Şurada görünmez şey var kesin. Yoksa şuradan kapı yapmazlardı. Einstein. Feugo on dört yaşında. Arkadaşlar ona Einstein diyor. Bu ne oğlum? E. E. Çok kolay. Ee, demek oluyor ki her hikayenin sonunda acı verici bir... Oğlum nasıl biter lan? Sıçamıyorum!
Bitti. Oyun bitti. Evet arkadaşlar, mala bağladık, eğlendik, güldük. Komiklikler, şakalar, boklar, alafranga musluklar falan, tamam. Tuvalet hakkında bu kadar konuştuğumuz yeter. Ee, bu nasıl oyun arkadaş? Ee, serisi, seri olsun lan, seri olsun, sizi mi kıracağım? Zaten bunu demiştim. Bu nasıl oyun? <laughs> Bu nasıl oyun arkadaş serisinde bir oyun daha oynadık. To- Toilet Success. Ee, oyunda amacımız sıçmaktı. yirmi bölümde başarıyla sıçtık. Ee, oyunun amacı garip. Oynanış biraz eğlenceli. Böyle çerezlik oyun falan arıyorsanız, biraz da işte eğlenmek istiyorsanız, bulmaca çözmek istiyorsanız bu oyun tam size göre. Normalde bütün oyunlarda bu oyunu sevmediyseniz like atın derdim. Bu oyunu sevdiyseniz like atabilirsiniz. Biraz saçma oyun ama olsun. İşte bir beş on dakikanızı ayırırsanız eğlenebilirsiniz belki. Ee, ben bu oyunu... Oo. Bu nasıl oyun arkadaş serisinde Toilet Success'te bitirdik. Ee, bir sonraki saçma oyunumuzda sizlerle görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.